Bir varmış bir yokmuş, gökyüzünün mavi bir örtü gibi dünyayı sardığı bir akşam üstünde küçük bir çocuk yatağına uzanmış, rüyalar diyarına doğru yola çıkmaya hazırlanıyormuş. Gözleri kapandıktan sonra kendini hiç bilmediği büyülü bir ormanın içinde buluvermiş. Bu orman ne sıradan ağaçlardan ne de sıradan hayvanlardan oluşuyormuş. Ağaçların yaprakları altın sarısı bir ışıkla parlıyor, rüzgarın fısıltısı ise adeta bir ninni gibi kulağa çalınıyormuş. Ormanda yürümeye başlayan çocuk, her adımında toprağın yumuşaklığı ve yaprakların hışırtısı eşliğinde ilerlemiş. Etrafındaki ağaçlar adeta bir sır gibi birbirine sarılmış, ona rehberlik ediyormuş. Derinlerden gelen bir melodi ise çocuğun içini huzurla doldurmuş. Yalnız değilmiş aslında. Çünkü ormanın her bir köşesi onunla konuşuyor, ona hikayeler anlatıyormuş. Bir süre sonra çocuk ormanın ortasında geniş bir açıklığa ulaşmış. Bu açıklıkta hayvanlar toplanmış, sanki onu bekliyorlarmış. Zarif bir geyik, narin adımlarla ona doğru yaklaşmış. Arkasında kuyruğunu neşeyle sallayan bir tilki, çocuğun etrafında dans eder gibi dönüyormuş. Ve yukarıda, bir dalda oturan baykuş, bilgece göz kırparak onu selamlıyormuş. Hiçbir kelime söylenmemiş ama her şey anlaşılmış. Çocuk ve hayvanlar arasında sessiz bir dostluk kurulmuş. Ormanın bu sakinleri ona burada güvende olduğunu hissettirmiş. Geyik başını eğmiş, tilki sevimli bir şekilde etrafında dolanmış, baykuş ise kanatlarını hafifçe çırparak gökyüzüne doğru bakmış. Bu, büyülü bir dünyanın kapılarını açan bir geceymiş. Zaman su gibi akıp gitmiş ve çocuk yavaşça gözlerini kapatmış. Sabahın ilk ışıklarıyla uyanırken yatağının sıcaklığına geri dönmüş. Ama ormanın büyüsü hala kalbinin derinliklerinde bir yerlerde saklıymış. Artık her uykuya daldığında o büyülü ormana geri döneceğini biliyormuş ve her seferinde ormandaki dostları onu bekliyor olacakmış.